Temmuz ayında gelen zamlarla çalışma izni olan yabancıların maaşını ve aylık sigorta priminin ne kadar olduğunu bilmiyor ve merak ediyorsan bu video tam da sana göre. Hazırsan başlıyoruz. Sigorta primleri iş yerinde yaptığın göreve ve almış olduğun maaşa göre değişiklik göstermektedir. Yabancıların mesleklerine göre ödeyecekleri minimum ücretler görevlere göre farklılık göstermektedir. Temmuz ayında güncellenen asgari ücret 13.414 TL olarak belirlenmiştir. Hazırsan gel seninle birkaç tane mesleğe göre minimum ödenecek sigorta primlerine birlikte bakalım. Ev hizmetlerinde çalışan yabancılar için minimum asgari ücret 13.414 TL tutarındadır. Ev hizmetlerinde çalışan yabancıların aylık sigorta primleri ortalama 5030 TL civarındadır. Satış elemanı olarak çalışan, pazarlama, ihracat görevlisi gibi eleman statüsünde çalışacak yabancılar için asgari ücretin minimum 1,5 katı, yani 20.121 TL tutarında olması ve bu mesleklerde çalışan yabancıların aylık sigorta primleri ortalama 7500 TL civarındadır. Uzmanlık ve ustalık gerektiren işlerde çalışacak yabancıların, örneğin yabancı doktor, yabancı öğretmenler için asgari ücretin 3 katı, ortalama 40.200 TL olarak maaş ödenmesi gerekiyor. Bu mesleklerde çalışan yabancıların aylık sigorta primlerinin ortalaması ise 15.000 TL civarındadır. Sigorta primleri asgari ücrete bağlı olarak artmaktadır değerli izleyenler. Bu rakamlar Temmuz ayından başlayarak yıl sonuna kadar geçerli olacaktır. Bu bilgiyi kaydet, tüm sevdiklerinle ve WhatsApp durumundaki arkadaşlarına paylaşarak onlara da yardımcı olabilirsin. Daha fazla bilgi için bizi takip etmeye devam et.